Merhabalar, İzmir Can Hastanesi'nden herkese hoş geldiniz diyorum. Doktor Erdem Özbek ben, Üroloji Kliniğinden, üroloji uzmanı. Yenidoğan sünneti ile ilgili bugün görüşlerimi bildireceğim. Sizden de sorularınızı bekliyorum. İnteraktif bir yayın olsun istiyorum. Çünkü ebeveynlerin, anne babaların yenidoğan sünnetine bakış açısı, yenidoğan sünneti nasıl yapılır, çok fazla bilgilerin olmadığını izlemledim bu son dönemde. Ben elimden geldiğince yenidoğan sünneti yapmaya çalışıyorum ve aileleri de bu konuda teşvik ediyorum. Gerçekten güzel bir birliktelik yakaladık. Çiğli bölgesindeki anne babalarla. Gerçekten bebeklerimiz de çok uyumlu. Bu bölgenin bebekleri çok akıllı. Sünnetlerimiz çok iyi gidiyor. Ayda 30-40 arası sünnet yapmaya başladık. Kısa sürede, 6 aylık gibi bir sürede. Daha da iyi olacağını düşünüyorum. Yenidoğan sünneti, yani sünnet nedir? İlk önce onu söyleyeyim. Cerrahi olarak sünnet derisinin çıkarılması işlemidir. Sünnet ne zaman yapılır? Bu konuda ciddi anlamda farklı görüşler var. Çocuk cerrahları, çocukçular, ürologlar. Esasında sabit bir düşünce şu: 2 yaşla 6 yaş arasında çocuğun psikolojik olarak etkilendiğini düşündüğümüz için sünneti çok önermiyoruz. Ama yenidoğan döneminde, özellikle ilk 6 aylık dönemde yenidoğan sünneti çocukların gelişimine katkı sağlaması ve idrar yolu enfeksiyon oranlarının düşmesi sebebiyle biz yenidoğan döneminde ilk 6 aylık dönemde sünnetlerimizi yapıyoruz ve ailelerimize de öneriyoruz. Bu sünnetle ilgili nasıl bir süreç sizi bekliyor? Esasında çok kolay bir süreç. Bazı ailelerimiz hiç sünnetle ilgili sıkıntı yaşamadıklarını, göbek bağının daha geç düştüğünü, diş çıkarırken daha büyük sıkıntılar yaşadıklarını söylüyorlar. Sünnetle ilgili çocuğumuzda bir değişiklik yok, biz sadece endişe yapmışız diye dile getiren ailelerimiz var. Bugün hatta yakın zamanda Rüzgar Bebeği sünnet ettik. 4. günündeyiz ya da 3. gününde. Annesiyle bağlantı yapacağız Foça'dan. Onlar da bağlantıya katılacaklar ve sünnetle ilgili nasıl bir süreç geçirdiler, bizle nasıl bir iletişim kurdular, sünnet sonrasında neler yaşadılar, bunları dile getirecekler. Yaşayan birinin ağzından duymanız sünnet düşünen anne babaları rahatlatacaktır. Biz üroloji kliniğinde bu bölgedeki sünnet merkezi olmak istiyoruz. Büyük bir iddiamız var bu konuda. Bu konuda da iyi gidiyoruz şu anda. Geri dönüşlerimiz çok iyi. O yüzden yeni doğan bebeği olanları üroloji kliniğimize bekliyoruz.
Bu arada hocam hazır hemen sözü gelmişken Selvi Hanım bize bir istek yolladı. Canlı yayını isterseniz alabiliriz kendisini.
Evet. Evet, Rüzgar Bebeğin annesi Selvi Hanım şu anda
Evet, sağlıyoruz şu anda bağlantıyı. Birazdan gelecektir diye tahmin ediyoruz. Bu arada hocam siz ufak devam edebilirsiniz. Bağlantı geldi. Evet.
<laughs>
Çok sevimli bir ortamda bağlantı
Onur.
öyle mi? Ben göremiyorum ama kesin öyledir.
göremiyorsunuz hocam ama <laughs> şu an çok sevimli bir ortamda.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Nasılsınız?
Nasılsınız? Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim ben de. Rüzgar Bebek ne yapıyor? İyi mi?
Çok iyi şu an dedesinin yanına geldik, Foça'dayız.
O harika, harika.
Niye çıktık yani biz?
Güzel havayı buldunuz. Hemen koştunuz sosyal.
Evet, evet.
Harika. Şimdi sünnetle ilgili neler yaşadınız? Bana ilk gelişinden itibaren Rüzgar Bebeğini anlatır mısınız?
Ya aslında biz başta çok tedirgindik. Çünkü ilk oğlumuzun biraz kötü geçmişti sünneti. Ama Rüzgar'da o kadar rahat ki sünnet olup olmadığı bile belli değil yani.
Evet.
Aynı hayat standardımız aynı, hiçbir değişiklik olmadı.
Evet. Ortalama ne kadar sürede sünneti gerçekleşti?
Siz yani o biri 5 geçe aldınız, 1.30'da da Rüzgar'ı kucağımıza aldık biz.
Teslim ettik. Evet. Yani böyle size sorular soruyorum, interaktif olsun. Cevaplarınıza göre ailelerde bilinçleniyor. Sünnet sonrasında hastanede ne kadar süre kaldınız?
Daha güzel, evet, sonuç olarak daha güzel. Hastaneye girişimiz 12.30'da krem sürme olayımız vardı. Hemşiremiz kremimizi sürdü.
Evet.
1.30'da, 1.40, 1'i 40 geçe de hastaneden çıktık.
Evet.
1,5 saatte.
Yani 1 saat 10 dakikada sünnetiniz oldunuz ve çıktınız.
Evet, evet, evet.
Akşam uykusu nasıldı? Bir sıkıntı yaşadınız mı?
Süper, süper. Hiçbir değişiklik yoktu.
Hiçbir değişiklik yoktu. Bez kullanımıyla ilgili bir problem yaşadınız mı?
Evet, acı,
Bezini normal taktınız mı yoksa
pardon anlayamadım.
Anlayamadım sizi, kusura bakmayın.
Normal çocuk bezini kullanmaya devam edebildiniz mi?
Evet, aynı şekilde çocuk bezini kullanmaya devam ettik. Rüzgar dönmeye başlayan bir çocuktu. Döndü, yüzüstü dönüp biraz öyle de kaldı.
Evet. Evet.
Kucağımızda da taşıdık, salıncağına da bindi.
Evet.
Hiçbir sıkıntı olmadı.
Harika. Bugün şimdi üçüncü günümüz herhalde.
Evet. Üçüncü günümüz.
Beşinci gün kontrolü geleceksiniz.
Pazartesi. Evet.
Cerrahi bir sünnet yaptık. Yani dikişli bir sünnet yaptık. O yüzden beşinci günden sonra genelde kontrol sonrası bir banyo başlıyor. Yapmaya başlıyorlar. Banyo yapmaya başlıyorlar. Ondan sonra dikişlerimiz kendiliğinden eriyen dikiş olduğu için kendini atıyor.
Evet.
Başka söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederiz. Çok ilgiliydiniz. Enerjiniz çok yüksekti. Size ve ekibinize çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Memnun kaldık ve bütün annelere tavsiyem korkmasınlar. Yeni doğan sünneti candır diyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Kolay gelsin. Sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olun. Evet, şimdi bebeğimizin annesinden aldıktan sonra enerjimiz yükseldi. Sırada sizden sorular bekliyoruz. Sünnet yaptırmayan anne babalar, sorularınızı bekliyoruz. Aklınıza takılan, kafanızda soru işareti olan sünnet sorularını bekliyoruz. Ona göre yanıtlarımızı verelim.
Hocam şimdi madem sorular kısmına geçtik.
Evet.
Birkaç tane soru gelmişti daha yayın öncesinde, hatta postumuzun altına gelen sorular var, özelden gelen sorular var.
Evet. Evet.
Onlardan başlıyorum yavaş yavaş, daha sonra gelen soruları da size ileteceğim.
Evet.
Doğumdan hemen sonra sünnet yapılır mı diye bir soru var hocam. Gelen sorulardan biri.
Evet. Yakın zamanda bir daha doğmamış bir bebeğimize sünnet tarihi verdik. Annemiz ayın 10'unda doğum yapacak. 11'ine de randevusunu verdik. Doğumdan 24 saatten sonra sünnet yapılabilmektedir. Ve biz de yapıyoruz ve öneriyoruz. Yeni doğan döneminde ilk 24 saat geçtikten sonra sünnet yapabilmekteyiz.
Çok teşekkürler hocam. Peki yeni doğanda lokal anestezi mi yoksa genel anestezi mi kullanılıyor?
Evet, yeni doğan döneminde ilk 6 aylık dönemde lokal anesteziyle sünnet yapılmaktadır. Sonraki dönemlerde doktorun, hastanın, ailenin isteği üzerine lokal anestezi ya da genel anestezi tercih edilebilir.
Teşekkürler hocam. Şimdi çok sık gelen sorulardan biri bu hocam. Çocuğum diş çıkarıyor, diş çıkarması var. Yani sünnet olabilir mi bu süreçte diye.
Evet, evet. Yani diş çıkarma sürecinde sünnet yapıyoruz. Herhangi bir negatif etkilenme olmuyor bebekte. Dişe bağlı ateş yüksekliği oluyor ama sünnetle ilgili bir ateş yüksekliğimiz olmaz.
Teşekkürler hocam. Şimdi hızlı hızlı soruları cevaplandırıyoruz. Buradan da sorular geliyor. Hemen elimdekileri bitiriyorum.
Evet.
Oraya geçiyorum.
Tamam.
Hemen doğduktan sonra mı yapılmalı yoksa yaşında mı yapılmalı diye bir soru gelmiş hocam sünnet için.
Evet, doğduktan sonra sünnetin yapılması, çocuk daha dönmeden, hareketlenmeden, bazı şeyleri bilmeden sünnetin yapılması ileri zamanda yapılmasına göre daha faydalıdır.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Bebeğim 30 günlük ne zaman uygun olur sünnet diye bir soru gelmiş şu anda.
Hemen uygun olur. Bekliyoruz.
<laughs>
Yani 30 günlük bebek zaten anneyle uyumunu sağlamıştır. Biraz da kilosunu almıştır. Sarılığı geçmiştir. O yüzden 30 günlük bebeği hemen sünnet yapabiliriz.
Tamamdır hocam. Ne zaman sünnet yaptırmak uygundur? 4 aylık bebek sünnet yapılabilir mi gibi sorular da gelmeye devam ediyor. Aslında cevabını
Evet, vermiştik onu.
oğlum 3,5 yaşında, sizce ne zaman <laughs> sünnet yapmalıyım diye Facebook'tan geldi.
Evet, riskli dönemde 2 yaşla 6 yaş arasında, 3,5 yaşında da sünnet yaptığımız bebeklerimiz oldu, çocuklarımız oldu. 4 yaşında da 5 yaşında da yapıyoruz. Burada ailenin isteği önemli. Cerrahın bakış açısı önemli buna. Eğer çocukta tıbbi anlamda işemeyle ilgili bir sıkıntı varsa, bir yapışıklık varsa sünnet derisinde, çocuğun psikolojik durumuna göre de lokal ya da genel anesteziyle sünnet yapılabilmektedir. O yaş grubunda da.
Çok teşekkür. Çok sağ olun hocam. 3 aylık bebeğime koronadan dolayı sünnet yaptıramadık diyorlar. Bu da çok sık geliyor hocam bu soru.
Evet. Evet, koronadan dolayı ciddi anlamda hastalarımız sünnet yaptıramadılar. Şimdi yavaş yavaş koronavirüsteki etkinin azalmasıyla birlikte sünnet sayılarımızda da artma başladı. Hastanemiz temiz hastaneler grubunda olduğu için biz hastanemizde steril şartlarda lokal anesteziyle yenidoğan sünnetini yapıyoruz. 3 aylık bir bebek daha fazla beklemesin, gelsin sünnetini yapalım. Bundan sonraki süreçte idrarla ilgili bir şikayeti olmasın.
Çok teşekkürler hocam. Cinsel sağlık açısından yenidoğan sünneti uygun mudur diye bir soru geldi hocam.
Evet, cinsel sağlık açısından sünnet uygun değildir. Yani baktığımız zaman. Çünkü Müslüman bir toplumda olduğumuz için sünnet yaptırıyoruz. Sünnetin dezavantajları vardır, avantajları olduğu kadar. Ama sünnet Müslüman ülkelerde yapıldığı için de o konuyla ilgili Müslüman olmayan ülkelerle karşılaştırıldığında ciddi anlamda erken boşalma ve sertleşme problemi yarattığı gözlemlenmiştir.
Teşekkürler hocam. Sünnetin bebeğin gelişimine herhangi bir katkısı var mıdır?
Bu konuda herhangi bir gelişimine katkıdan ziyade çocuğun idrar yolları ile ilgili sıkıntılarını azalttığı için konforunu ve anneyle uyumunu arttırmaktadır.
Çok teşekkürler hocam. Şimdi yavaş yavaş sorular da geliyor.
Rica ederim.
O soruların da birikmesini de bekliyorum aynı zamanda.
Tamam. Tamam.
Peki hocam, bu yenidoğan sünneti içerisinde tekrar konuya geri dönecek olursak süreci kısaca nasıl tarif edebilirsiniz hocam? Yeni katılan seyircilerimiz için de.
Yani süreç şöyle, hasta muayeneye geliyor ilk önce. Ebeveynleri getiriyor. Biz İlk önce muayenesini yapıyoruz. Sünnet olabilecek bir yapısı var mı? Bir sıkıntısı var mı anatomik olarak? Bir inmemiş testisle karşılaşabiliyoruz. Hipospadias dediğimiz peygamber sünnetiyle karşılaşabiliyoruz. Böyle durumlarda sünnet artı inmemiş testis ameliyatı da yapılabilir. Hipospadias varsa sünnet yapılmaz, onun ameliyatı yapılması gerekmektedir. İlk önce muayene yapıyoruz. Eğer çocuk sünnet için uygunsa aileyle konuşuyoruz. Ona göre de bir planlama yapıyoruz. Sünnet zamanı bir saat veriyoruz. Ondan bir saat önce hastaneye yatışımızı yapıyoruz. Yarım saat önce pipiye Jetex krem dediğimiz lokal anestezi krem sürüyoruz. Bu o bölgede uyuşturma yapıyor. Sünnet saatinde ameliyathaneye alıyoruz. Ameliyathanede steril koşullarda, steril ortamda lokal anesteziyle pudendal blokaj yaparak çocuğun hiçbir sıkıntı yaşamadan çizgi film izleyerek, sütünü içerek, emziğini emerek ağrısız bir şekilde sünnetini gerçekleştiriyoruz. Sünnet sonrasında da odasına alıyoruz. Tabii arada seviyoruz çocukları, <laughs> kokluyoruz, oyun oynatıyoruz. Odasına aldıktan sonra anne babayla bilgilendirme fotoğrafımızı çekiliyoruz. Tekrar bir 10-15 dakika sonra baktıktan sonra bezini açıp bir sıkıntısı yoksa önerilerle taburcu ediyoruz. Sünnet sonrasında antibiyotik vermiyorum. Özellikle yenidoğan döneminde. İleri yaşlarda kullanabiliyoruz. Sadece sünnet derisinin çıkarıldığı bölgeye dikiş attığımız için o bölgeye antibiyotikli kremler veriyoruz. Ve biraz daha 3-4 aylık bebeklere kalpol dediğimiz ağrıyı alan, huzursuzluk yaşamasınlar diye kilosuna göre kalpol süspansiyon veriyoruz.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Siz bunları anlatırken ufak ufak da sorular gelmeye devam etti.
Evet.
Merhaba, 3 aylık bir oğlum var. Sünnet olurken herhangi bir acı ya da ağrı olacak mı, hissedecek mi?
Evet. Demin de bahsettiğim gibi lokal anestezi sırasında küçük insülin iğneleriyle lokal anestezi yapıyoruz. Biraz huzursuzluğu oluyor bebeklerin. Sonrasında herhangi bir acı, ağrı duymuyor sünnet sırasında. Cerrahi sünnet yapıyoruz. Sadece pipinin uyuşmasıyla usulüne uygun olarak sünnet yapıyoruz. Herhangi bir sünnet sırasında ağrısı olmuyor bebeğin.
Çok teşekkürler hocam. Sünnet sonrası durumlar nasıl, çok ağrısı olur mu diye bir soru geldi hocam sonrası için.
Yani sünnet sonrasında genellikle 6 ayından büyük bebeklerde ilk gün bir bez değiştirirken bir huzursuzluk olabiliyor. Ama ciddi olarak bir ağrı, sızı olmuyor. Yenidoğan döneminde ilk 1-2 aylık dönemde bebeklerin sünnet olduğunu hiçbir şekilde anlamıyorsunuz.
Teşekkürler hocam. Sünnet sonrası hangi durumlarda doktora gitmemiz gerekir diye bir soru geldi hocam.
Sünnet sonrası en önemli komplikasyon kanamadır. Biz bazı damarlar kanama yaptığı için onları mühürlüyoruz. Onlar da açılma olabiliyor. Özellikle ileri yaşlarda, hareketli çocuklarda daha çok oluyor. Yenidoğan döneminde çok beklediğimiz bir şey değil ama düşük de olsa böyle bir ihtimal var. Peniste ciddi anlamda bir kanama, peniste şişme, mor renkli bir şişme olursa zaten biz ailelerimizde telefonumuzu verdiğimiz için sürekli temas halindeyiz. Akşam, ertesi sabah nasıl olduklarını, nasıl gittiğini, bir sıkıntı olup olmadığını fotoğraflarla kendimizi iyi hissetmemiz için, bunlarla temas halinde olduğumuz için bir sıkıntı durumunda onlar da bizimle temas haline geçiyorlar ve böylece bir problem olduğunda direkt müdahale ediyoruz. Şu ana kadar şükür herhangi bir sıkıntımız sünnet sonrası yaşanmadı.
Çok teşekkürler hocam. Şimdi çok hızlı bir giriş yaptık. Sorularımız da tükendi açıkçası.
Evet, evet.
Sadece fiyatla ilgili bir hastamız soru sormuş. Onu da şöyle diyebiliriz isterseniz.
Evet.
Bio'da bulunan, yani profilimizin biyografi kısmında bulunan arama butonuna tıklarlarsa direkt bizim buradaki call center arkadaşlarımız fiyat konusunda bilgilendirme yapacaklardır.
Evet. Evet. Evet.
Hocam övenler var. Çok fazla hastanız yazmış.
Sağ olsunlar.
Teşekkürler diye 6 gün önce bir sünnet gerçekleştirmişsiniz ve hiçbir problem yaşamamışlar.
Evet.
Size çok teşekkür ediyorlar.
Evet. Evet, sağ olsun.
Bizim size yöneltebileceğimiz bir soru kalmadı hocam. Sizin son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa onları ufaktan alalım. Ondan sonra isterseniz yayını bitirebiliriz.
Evet. Yenidoğan sünnetinden korkmayın. Anne babalara sesleniyorum. Yenidoğan sünneti gerçekten huzurlu, konforlu, eğlenceli bir sünnettir. Herkesi İzmir Can Hastanesi'ne yenidoğan sünneti olmaya bekliyorum.
Teşekkürler hocam.
Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.
Sağ olun.